Umarım bu seslenişim her şeyden önce duvarlara çarpıp geri bana dönmez. Ben önce yürekler ölür diyorum. Gerçekten bu toplumun da yüreğinin öldüğünü, kalbinin öldüğünü görüyorum ve bir ana olarak da bu içimi çok fazlasıyla sızlatıyor. Ensar Vakfı ile birlikte gündeme gelen çocuk istismarları gerçekten insan olarak bizleri hepimizi uykusunu kaçırabilmeli, rahatsız edebilmeli. O çocuklardan bir tanesi bizim de olabilirdi. Ve ne acıdır ki bu ilk değil. Umarım son olur. Ama son olabilmesi için öncelikle devlet politikasının çocukları koruma noktasında netleşmesi gerekiyor. Çocuk mu kurum mu diye sorulduğu zaman da ben her şeyden önce şunu söylerim ki bütün kurumlar bir çocuğun tırnağı için yansın diyorum. Burada korunması gereken menfaat toplumun geleceği ve çocuklarımız da bizim geleceğimiz. Geleceğimizi kimse karartmasın, kimsenin geleceğimizi karartmaya hakkı yok diyorum. Geleceğimizi karartmamak adına ve çocuklarımıza karşı yükümlülüklerimizi yerine getirmek adına her şeyden önce o empati kurulabilmeli. O çocuklardan bir tanesi bizimki de olabilirdi. Ve çocuklar susar, biz erginlerin gerçekten bu konuda susmamamız gerekiyor. Sağcı olabilirsiniz, solcu olabilirsiniz, orta yolcu olabilirsiniz, ne olursanız olun. Ama önce insan olmak durumundayız. Böyle bir olay partiler üstü bir olay. Ama ne acıdır ki Türkiye'de yolsuzlukların gerçekten yargılanamadığı, yargı yolunun kapatıldığı bir süreçte, evet Reza Zarrab'ın Amerika'da yargılandığı bir dönemde adeta bu olayın üzerine de atlanıldı. Nasıl ki atlanıldı? Olay sulandırıldı. Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'nun evet birileri birilerinin önüne koruyucu kalkan oldu manasında kullandığı bir kelime. Hatta Rıza Zarrab için bakanların normalde biz senin önüne gerekirse kalkan oluruz diye kullandıkları cümle kalkıp cinsel içerikli bir yorumla maalesef gayi değil, amaçsal değil, lafzi bir yoruma, hatta bel altı bir yoruma gidilerek gündem işgal edildi. Aslında burada yaratılmak istenilen bütün mesele cambaza baktı. Yani suni gündemler yaratılıyor ve gerçekler kamuoyunun gözünün önünden kaçırılıyor. Bizim her şeyden önce artık bu tür yöntemlere karnımızın tok olması gerekiyor. Ve Siyasetin temiz olmasını istiyorsak, siyasetin çözüm üretmesini istiyorsak öncelikle bireyler olarak özgürlük talebimiz, bireyler olarak gerçeği arama ve bulma talebimizin söz konusu olması gerekiyor. Hangi partiden olursanız olun. Eğer birileri bir yerlerde hırsızlık yapıyorsa bu hangi görüşten olursa olsun ona hırsız diyebilmeliyiz hep birlikte. Birileri bir yerlerde çocuklara kadar el uzatabiliyorsa ona dur diyebilmeliyiz ve yüreğimizi bu konuda ortaya koyabilmeliyiz. Ben maalesef dindar nesiller yetiştireceğiz diye yola çıkanların maalesef dindar nesiller değil, dinci nesiller yetiştirdiğini, keşke bu dinciliğinde gerçek dincilik olsa, sadece şekli manada dinci nesiller yetiştirdiğini görmekteyiz. Ve en acısı şu ki çocuk istismarları noktasında bugün bir IŞİD gerçeğiyle karşı karşıyayız. Her şeyden önce dini çerçevede dahi baktığımız zaman evet dindar ve kindar değil, hümanist nesiller yetiştirmemiz gerekiyor. Ve bu hümanist nesilleri yetiştirirken de dinin amacı ahlaklı insandır. Sadece şeklen bir insanı bir kılığa sokmak değildir. Ben maalesef insanların, hele hele biz kadınların başımızı örtüyoruz ama keşke yüreklerimizi açabilsek, yüreklerimizi konuşturabilsek, vicdanlarımızı konuşturabilsek ve susmasak. Şunu söylüyorum. Üç maymunu oynamamalıyız. Yani bilmiyorum, duymadım ve görmedim diyoruz. Ve en önemlisi de dini çerçevede yaklaşsan dahi bir şekilde dilsiz şeytanlar olmuşuz. Evet, biz büyükler, bizim neslimiz büyüdük ve bu dünyayı kirlettik. Hani telli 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 turna parçasında olduğu gibi biz büyüdük ve kirlendi dünya. Bizim halbuki gelecek nesillere temiz bir dünya, hümanist bir dünya bırakma borcumuz var. Biz bireylerin bu borcu var ama devletin çok daha fazla borcu var. Bugün 1985'te imzalanan Çocuk Hakları Sözleşmesi, UNICEF üyesi bir ülkeyiz. Ama maalesef biz çocuklarımızı koruyamıyoruz. O evler nasıl açıldı? O evlere ruhsat nereden alındı? Gerçekten bugün Karaman'da yaşanan olayda o çocukların sessiz çığlıklarını o sanığın eşi duydu da toplum duymadı mı?
Elbette ki duydular ama görmezden geldiler. Yani şunu söylemek istiyorum. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın dediğimiz sürece, tehlike ille gelip bizim kapımızı çalmadığı sürece, eğer biz yanlışın karşısında hep birlikte tek yürek olamıyorsak, evet o karanlık, o vahşet bir gün gelir bizim kapımızda çalar. Önemli olan insanların kaybedecek bir şeyleri varken seslerini çıkartmaları. Kaybedecek bir şeyimiz kalmadıktan sonra sesimizi çıkarsak da maalesef karanlıkta o ses boğulup kalıyor. Ben bu konuda devleti sorumluluklarını yeniden yeniden hatırlatmak durumundayım bir hukukçu olarak ve sosyal hukuk devletinde daha önceden de ifade ettiğim gibi insanların gözlerinin rengi farklı olabilir ama acılar karşısında gözyaşlarının rengi aynıdır. Dolayısıyla bu bir acıdır ve bu acıyı azaltabilmek için tek yürek olmamız gerekiyor. Siyasetçilerin bu konuda çok daha fazla duyarlı olması gerekiyor. Ve bugün Kadın Hakları Komisyonu ve hatta Çocuk Hakları Komisyonu mecliste verilen önergelerin bu konuda reddedilmesi başlangıç itibariyle çok acı. Hatta birilerinin salt yaranma gayretiyle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımızı, bir kadındır maalesef, bir anadır maalesef, adeta ne kuyruğudur bilmiyorum ama tebrik kuyruğuna girmeleri. Şunu söylüyorum, lütfen vicdanlarınızı eğileştirin ve çocuğa uzanan ellere hep birlikte dur diyelim ve çocuklarımızı her şeyden önce söz hakkı verebilmeliyiz aile içerisinde dahi. Bu konuda biz anaların da sorumluluğu çok çok fazla. Yani bugün çocuk kendi kendisini korumayı bilmeli. Evet, dokunulmaması gereken yerlere dokunmasına izin vermemeli. Bu konuda eğitim politikalarımız da çok yanlış. Maalesef bizde milli bir eğitim politikamız yok. Yani şu anda hükümet eşittir AKP eşittir hükümet olmuş durumda. Hatta eşittir devlet olmuş durumda. Milli bir eğitim politikamız olmadığı için bizi yöneten partilerin hangisi olursa onun eğitim politikalarıyla yolumuza devam etmek durumunda kalıyoruz. Ve bizim çocuklarımız adeta yanlış tahtasına döndü. Eğitim politikası noktasında çok fazla yapbozlar söz konusu oldu. Ben bu noktada toplumu duyarlılığa davet ediyorum. Ve sağcısıyla, solcusuyla, AKP'lisiyle, CHP'lisiyle her şeyden önce o çocuklara karşı bir namus borcumuz var diyorum. Ve o çocuklara bunların yapılmasında hepimizin Dilsiz şeytan olmamızın katkısı var. Hepimizin günahı var. Ve bu noktada devletin hukuk karşısında vermesi gereken bir sorumluluğu söz konusu. Ben toplumda duyarlılığın artırılması gerektiğinin altını çiziyorum ve bunun siyaset üstü görülmesi gerektiğinin yeniden yeniden gündeme taşırken dahi, gündemi değiştirirken dahi çocukların istismar edilmesinin karşısında olmalıyız diyorum. Ve eğer biz bu şekilde ötekileştirdiğimiz sürece birbirimizi, gerçekten acıları paylaşamadığımız sürece bu toplumun geleceği beni korkutuyor ve çocuklarımıza iyi bir dünya, temiz bir dünya bırakabilmek adına bir araya gelmeliyiz ve devleti, Aile Bakanlığı'nı bu konuda sorumluluğa davet etmeliyiz. İki ileri bir geri, kadın hakları konusunda olsun, çocuk hakları konusunda olsun, artık biz bu gidişattan yorulduk ve toplumu daha fazla germeden çözüm üretmeliyiz. O çocuklarımız hepimizin, dolayısıyla o çocuklarımızın sorunlarına hep birlikte sahip çıkmalıyız.